Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine eski tabletten PK XD'ye girmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak yine. Arkadaşlar ben bu güncellemiştim. O yüzden bakalım daha basit gireriz diye düşünüyorum. Ve sizlere yok bu da oldu. Yeşili gösterecektim de ay. Bu ne oğlum? Arkadaşlar burada donduk kaldık. Büyük ihtimalle oyun atacak ama umarım atmaz. Bir dakika, bir ekranımızı göndersek. Ses kaldı ya. Yetti, tekrar girelim. Ay arkadaşlar Roblox var ya. Ya Ferrari'mde hala silmedim Roblox'u. Arkadaşlar açtım. İnşallah donmaz. Şu an normal kendi hesabımda. Aha da vahşi. Oğlum bugün ilk defa girmiş miyim ben de? Ama Leo oyundaysa ona ışınlanayım bari. Ama çok kasıyor. Bayağı kasıyor. Tıklayalım bir şuraya. Ve arkadaşlar tam belirttiğim gibi oyun attı. Tekrar gireceğiz. Pes etmek yok. Evet arkadaşlar ben gene girdim. Ha, ışınlanacağım birilerine de. Hemen çok mu sınırları zorladım. Hayır dur, antrenmandaki petimi bari çıkarayım. Aha da. Lan petim gitmesin. Petim gitmesin.
Kardeşini boğdum.
Ben gorili binek yapacağım. Benim altın gorili. Şu an bakmaya çalışıyorum. Ve yine oynattı arkadaşlar. Alkış yani. Yine gireceğim. İnat ettim. Ben bunu da oynayacağım. Arkadaşlar bakın eski tabletim olduğunun kanıtı. Yeni tabletim daha da şu. Aha da şurada arkadaşlar. Kendisi şu an şarj oluyor. Arkadaşlar en azından fayda ettik mi ettik yani. Altın gorilimi şey yaptık. 300 TL bir kazansak ya. Daha güzeliz, ben bir iki adım atayım bari şurada. Arkadaşlar ekran çok buğuladım da özür dilerim. Neyse ben kulübüme bakayım. 0 puan olanları atarım. Arkadaşlar çok kasarak gidiyor. Ve yine oynattım. Arkadaşlar ben buna dayanamıyorum. Bir dakika görüşürüz. Hoşçakalın.